Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Noel Baba gelmiş gibi oldu. <laughs> Ne yapıyoruz bugün? Anlat bakalım, sırayla anlatalım.
Büyük, en büyük parktayız. Dünyanın en büyük parkı.
Apart, abartma Mert. <laughs> Dünyanın en büyük parkta değiliz. İnegöl'deyiz ve parka geldik, değil mi?
Daha.
Oynamak için, piknik yap- yapmak için, değil mi?
Sosis var.
<laughs> Patates var, sosis var, meyve, börek, poğaçalar, çekirdekler, içecekler.
<laughs> Meyve var. İçecek ve çek. Aa, çekirdek var mı? Bir adet Mert.
Evet Mert şu an, evet Mert şu an e, poğaçayla çekirdek yiyor.
Bir
Yani evet Merve, söz sende.
diyecek bir şey yok.
Diyecek bir şey yok mu?
Bulamadım.
Ama düşünmen lazım. Tamam, sana bir daha döneceğim şimdi. Evet Melek, söz sende.
Ne söyleyeyim ki?
<laughs> Söyle bakalım.
Ben buldum. Burada biz eski
Söz sende Melek, bekle. Şey yani hazırla.
biz eski biz eskiden böyle sınıfça toplanıp burada piknik yapmıştık.
He, söyledi bana.
Hem de aynısı.
Hmm.
Aynı yerde.
Evet, aynı.
Aynı koltukta. Merve'nin geçmişki koltuğu.
Evet Melek'e gelelim. Fikirlerinizi alalım.
Fikrim yok. Bir şey daha söyleyebilir miyim?
<laughs> Söyle.
Bir de ben e, böyle kiraz biraz gezdirmiştik. Hani kirazı alıp ben oraya oturup yemiştim.
Hmm. Tamam, şimdi birazcık e, yemek yiyip sonra arkadaşlar şöyle oynayacaklar buralarda.
Batır abi bizi getirdi.
Evet, şöyle göstereyim. Böyle yeşillik alanı.
Ben sadece sadece
Topumuz var ama topumuz biraz inmiş.
Evet.
İdare edeceğiz.
bir şey söyleyeceğim.
Uzağa kaçmasın diye
<laughs> Evet.
Ee, bir tane bir tane top var ya.
indirdiler.
Hmm.
Ay park var ya. Ee, ben park sadece kocaman bir tane park sanıyorum. Bir tane park işte.
E, tamam, kocaman bir park işte. Doğru sanıyordun.
E, tamam da bildiğin oyun kaydıraklı park.
Hayır ya, öyle değil.
Kocaman öyle sandım.
Hı. Ya da o zaman size afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bir şeyler atıştırdık şimdi. Mert'le Merve kola mı içiyorsunuz? İçiyorsunuz. Melek de orada takılıyor şimdilik. <laughs>
Yo, telefon.
Teyzem de kulaklığını takmış örgü örüyor.
O da kulaklık mı takmış orada?
He. Beyaz bir şey böyle.
Hmm.
Herkes farklı bir şey yapıyor.
Evet.
Biz burada manzarayla. Yapay manzara. İsmi bu artık.
Yapay manzaraymış arkadaşlar.
Çekirdek falan yedik, yemeğimizi yedik.
Vallahi ben çekirdek yemedim. Mert yedi.
Arkadaşlar size Mert'in şimşeğini göstereyim. E, Mert'e şöyle bir şimşek yaptık. <laughs> Mert çok beğendi mi Mert? Merve de beğendi mi?
Hı hı.
Sana da yapalım böyle şimşek.
Yok, ben kızım. Bana gerek yok.
Değil mi? Sen zaten güzelsin değil mi?
Saçını böyle böyle yapar.
<laughs> İyi hadi bakalım, size afiyet olsun.
Afiyet mi olsun anne? İç, içiyorum.
E, ne diyeceksin içerken?
İyi olsun diye.
İyi olsun. Hı hı, arkadaşlar içecek içerken iyi olsun diyeceğiz.
Evet, iyi olsun.
<laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne oynuyorsunuz? Ortada sıçan. Sıçan kim?
Ablam.
<laughs> Sen misin? Oo, çok yakından vuruyorsun ama.
Mert ortadasın.
Hayır canım, normal canım kaldı.
Biraz uzaklaşın ama çok yakından vuruyorsunuz.
Ya uzaklaşsanıza ya.
Bir can aldım.
Ya uzaklaş.
Çocuğum hala bende.
Çocuğum hala ben.
Mert.
Neyse tamam.
Kafa karıştı.
Hadi bakalım. Bakalım sıçan nasıl kaçacak? Oo.
Uçamadım.
Hadi Mert ortaya geçsin.
Normal canım mı kaldı?
Sen canın mı var?
Uzaklaş ya. Aynen.
Çok yakınsınız ama.
Benim çekirdeğim de orada.
Nerede? Hayır.
Ya bende sıra.
Evet arkadaşlar, buraya da çekirdek koydu.
Git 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 sen de git git.
O git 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 git.
He tamam, bu kadar yeterli. At bakalım. Vurdu.
Ben de sıra.
Mert yakalarsan bir fazla, tamam, bir can. Can gitti.
Ee. Sen de sıra.
Mert yakalamaya bak. <laughs> Sıçan bayağı hızlı geç çıktı.
Sana.
Yoruldum ya.
Hadi bakalım.
Değdi.
Oo.
Hadi canım.
Hadi bakalım Merve nasıl oynayacak. Oo. <laughs> En fazla en fazla kim oynadı ortada?
Gel gel gel.
Ben. Ay en fazla durdum.
Emin misin? En fazla ben bence.
Aynen.
Ha doğru evet.
Ben demin bir oynadım.
İkinci olarak da ben.
on bir tane canım vardı.
Uzaklaş Mert, dur dur. Tamam.
Ya.
Oo Merve sen hemen veriyorsun ya. Hemen veriyorsun ya.
Ben taktiği buldum ki.
Buldun da veriyorsun bak, o da veriyor. Ah, iki oldum Melek.
Böyle açacağız.
Mert'ciğim.
Böyle açacağız.
Ben atalım.
<laughs>
Bir canı kaldı.
Hadi be. Bir canı kaldı.
Hadi bakalım siz oynayın.
Oh! <laughs>
Hmm.
İki mi?
Oho. Melek artık gitmez ortadan.
Aa.
İki can.
Dur anne. Bekle, bitecek.
Bitmeyecek.
Hayır.
<laughs>
Bitecek anne, bitecek. Bitecek, çok iyi.
Kaç tane can verdiniz? Nereye bitiyor?
Bir can kaldı anne.
Can verme, can verme.
Oo, vurdu mu?
Vuramadım.
Hadi Mert, hadi hızlı. Meleğe atacaksın Mert, Meleğe.
Aa, son.
Hadi Mert.
Son canım.
İndireceğim.
Hadi Mert. Ev, tüh.
Ya!
<laughs> Hadi bakalım size iyi oynamalar. Oo, yine can. Bizim yorgun savaşçılar ne yapıyor? Ha?
Hadi gel gezelim.
Öbürler nerede? Siz ne yapıyorsunuz orada? Gelin bakalım.
Ben geldim. Ben geldim.
Hiçbir şey yapmıyorduk ya.
Şöyle gidelim bakalım yalnız. Deminden beri oynuyorlar.
Ben dökerim ben. Ben biliyorum dökmeyi nasıl olsa ya. Allah'ım ya.
Yoruldunuz mu?
Evet.
Merve bak bakayım bana. Kıpkırmızı oldun ya. Bakalım görünecek mi? <laughs> Kıpkırmızı oldu. Mert. Oo, o da kıpkırmızı oldu.
Biz birazcık daha burada paslaştık, koştuk falan.
Vallahi bayağı oynadınız ha.
Ben altı bir yendim.
Yoruldunuz. Kim kimi yendi?
Beni yendi Mert.
Vay. Yoruldunuz mu iyicene?
Evet ya.
İyi, ne mutlu size, artık güzel güzel uyursunuz. Burada oturmak güzel değil mi?
Ne mutlu bize.
Ya şimdi sanki yağmur yağacak gibi bir hava var.
Evet.
Sizce yağacak mı yağmayacak mı ama ses.
Yağmayacak bence.
Bence ya.
E, ses de geliyor. Yağmur sesi.
Mert.
Bence de yağmur.
Bence de.
Vallahi yağmur da göstermiyor aslında hava durumunda ama. Bilmiyorum, yağabilir yani. Baksanıza ses var.
Duralım bence.
Çok
Mert.
Yağmur ya yağmur yağarsa burada bekleyelim.
yoruldunuz mu? Bizim de orada arkadaşlar şey var. Örtü var. Ağacın orada.
Yağmur. Yağmur yağarsa burada beklerim ya.
Zaten oraları da toplayacağız şimdi.
Yağmur yağarsa onları hızlıca toplar buraya koyarız değil mi Merve? E Merve.
Evet, burası da inşallah yağmur geçirmez inşallah.
Hem buraya.
Değil mi?
Yok geçilmez tahta.
Evet.
Oralardan kaymaz.
Aradan birkaç damladan bir şey olmaz ya.
Çekirdek yemiyorsundur inşallah Mert.
Durdurdum yoksa yiyecek.
İyi yani valla sabahtan beri çekirdek yiyor arkadaşlar şurada.
Merve de yiyor.
Her mola verdiğinde çekirdek yiyor.
Aynen.
Artık yani dedim ki
Ben de yiyorum arada. Arada ben de yiyorum öyle.
ama çekirdek işte çok faydalı bir şey değil. Bir de tuzlu onlar.
Ama tuzsuz annem yiyor. Hiçbir şey olmuyor.
Hadi tuzsuz olabilir. Ya da çiğ çekirdek aslında daha faydalı.
Çiğ çekirdek mi?
Evet. Çiğ çekirdek, çiğ çekirdek daha faydalı aslında.
İlk defa duydum. İlk defa duydum he.
Hı.
Ben böreği çok seviyorum. Sosis olsaydı sosis de yiyecektim.
Ay.
Evet.
Tamam, şunu da ben yiyebilir miyim?
<laughs> Afiyet olsun.
Bilmiyorum.
Hmm.
Anne. Bak.
Biz de yarın gidiyoruz arkadaşlar. Eskişehir'e dönüyoruz.
Hı hı.
Bugün akşam buradayız yine. İnegöl'deyiz. Değil mi?
Bence biz bugün burada yatalım.
Değil mi? Burada yat. En iyisi bu. Bak. Burada Merve yatsın. Burada Mert yatsın. Burada da Melek yatsın işte.
Siz nerede yatıyorsunuz?
Biz gideceğiz canım. Biz niye kalalım burada? Bizim burada ne işimiz var?
Kalırsınız.
Değil mi? İyi bakalım. Hadi biz birazdan toplanacağız arkadaşlar. Artık akşam oldu. Herkese bay bay yapalım mı?
Yağmur yağar.
Yarım saate yarım saate toplanırız.
Bye bye.
Hadi bay bay. Herkese bay bay.
Bay bay ama baykuş.
Bye bye.
Oh, молодец.
Хорошо пинает, да?
Hmm.
Aferin Arina. Oo. <laughs> Alkış sana. О, молодец. Давай, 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 давай. Опа. Тузик намочится.